Hmm, ben bir margarita pizza alayım lütfen. Tamam Teresa. Hamur hazır. Şimdi domates sosu koyacağız. Şimdi üzerine peynir geliyor. Hı hı. Artık pizzayı fırına verebiliriz. Pizzamız pişti. Afiyet olsun Teresa. Teşekkür ederim Nicole.
Hmm, burnuma çok güzel pizza kokusu geliyor.
Ah, merhaba koca ayı. E, sana da pizza yapabilirim.
Ama bu çok küçük, bu bana yetmez ki.
<laughs> Sorun değil koca ayı. Bu pizza fırınıyla senin için daha büyük bir pizza yapabilirim.
Oh harika. O zaman bana siyah zeytinli ve biberli bir pizza lütfen.
Tamamdır. Domates sosu da tamam. Şimdi de zeytin yapacağım. Sırada biber var. Son olarak üzerine peynir rendeleyeceğiz. Bu kadar yeterli. Şimdi pizzamızı fırına atacağız. Tada! Pizzamız hazır. Dilimleyelim.
Afiyet olsun koca ayı.
Hmm, eline sağlık, çok güzel olmuş.
<laughs> Beğenmene sevindim. Görüşürüz arkadaşlar.